Merhaba arkadaşlar, m.a.t zamansız oyuncu kanalına hoş geldiniz. Game Store Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Elimizde yeterince oyunlarımız mevcuttu. En son bayağı bir oyun aldıydık ve dizdik. Raflarımızı en üst seviyeye kadar ulaştırdık. Onun haricinde işte yan ürünler aldık, çeşitlendirdik. Kasiyerimiz zaten vardı. Şimdi yapacağımız şey şu. 3661 dolarımız var, 173 XP'miz var. Buraya geldiğimizde emlak işinden canım çıkar mısın? Oyun mağazası diye bunu derim diye son büyük yükseltmemiz var. Onu alacağız günün sonunda. Şunların yüzüne alamıyorum çünkü. Gün bitsin. Gün bittikten hemen sonra gidiyoruz ve yeni dükkanımızı alıyoruz ve böylece oyunumuzun finalini vermiş olacağız.
Hmm.
Yani elimde bir simülasyon oyunu eksik. Onun haricinde tüm oyunlarım tamam.
Hmm.
Al sana yarış. Sen ne istiyorsun? Al sana platform. 10. 10 tane simülasyon oyunu var. 10 tane simülasyon oyunu bir gün içerisinde almazlar diye tahmin ettim. Herhangi bir yenileme yapmayacağım.
Hmm.
Bana sormayın arkadaşlar. Kendi oyununuzu kendiniz seçin. Ondan sonra beğenmiyorsunuz. Gün bitmek üzere. Günü bitir bir an önce. Hızlıca bitir, hızlıca bitir. Evet. Hızlıca bitir, yapacaklarımı yapayım. 4000 dolara kadar ulaştım. Tamam mıyız? Bitirdik mi her şeyi? Güzel. Şimdi ben de şuradaki kutuları bir taşımayı bitireyim. Sıfırlayayım şuraya bir. Gözüme batıyor çünkü. Artık içeride düzenleyeceğimiz bir şey kalmadığı için rahatım. Çünkü bütün kategoriler kendi raflarında. Ayrı ayrı raflar yok. Bunu da alalım. Şurada bir 3 tane daha kutu kaldı. Ondan sonra bitiyor burası. Tamam, raflarımızı da boşalttık. Biz de rahatız. Şimdi artık buradan işlemlerimizi yapabiliriz. İşçi alımına geldiğim zaman şurada işe al. Buradan hemen hiç buna uğraşmayacağım orta seviyeye. Direkt yüksek seviyeye çıkartıyorum. İşte bu. Zaten sahipsin diyor artık. Uf be, işte bu. İşte bu. Bu kadar büyük bir dükkan. Abo. Artık en büyük dükkana sahibiz. Ne oldu? Aksiyon oyunu mu bitti? Tabii kutusu olmayınca kendisi de olmuyor. Şimdi en büyük dükkanımızı aldık. Bundan sonra yapmamız gereken ne var? İş elemanına bakalım tekrardan herhangi bir değişiklik var mı? Yok. Online işlemlere baktığım zaman buralarda gerek yok. Yapacağımız herhangi bir şey yok. Bunları geç. Buradaki kazançlarım. Buradaki yetenek ağacım. Yetenek ağacımdan burada ne? Rafların maliyetini düşürür diyor. En alttan bir bu kalmış. Ne kadarmış bu? 150. Ver abim 150'yi. Hoppa, kaldı bana 200. Bundan sonrası araç ve fiziksel işlemler. Bu ne? Kutudan oyun limitini arttır diyor. Kutu taşıma limitini arttır diyor. Birisi 200. Direkt 200'ü ver abi. Kutu taşıma limitini de arttıralım.
Elimizde yeterince paramız var. Dükkanımız püf, hayvan gibi oldu. Garajın kapısını bir açalım. Abo, şimdi kutular çok ufak gözüküyor. Da benim aracım burada. Yani aracım dedim gitti galiba. Hemen aracımızla aksiyon oyunu alabileceğimiz aksiyon ve simülasyon. Hector. Bir de simülasyon için Abigail'e uğramamız gerekiyormuş. Tamam, şimdi ilk önce Hector'a gidelim. Oradan da Abigail'e uğrarız. Yakıtımızı dolduralım. Hasarımız yok. Hadi gidelim. Daha demin şu yazılar yoktu galiba. Bir anda ortaya çıktı. Ya da ben görmedim. Bilmiyorum. Edit yaparken bakarım. Aman be. Yürü git. Ha, ekle. Tamam, şimdi satın al. Tamam. Allah Allah. Artık 4 tane kutu taşıyabiliyoruz. Abigail'dan da simülasyon oyunlarımızı alıp raflarımıza dizelim. Sonra bir de araba satış noktasına bir bakalım. Abigail. Araç galerisine ve reklam mağazasına gidelim. Bakalım araç olarak ne var elimizde? Bu neymiş? 750 dolara Eclipse Voyager tarzında bir araç var. Ya da Nebula Striker 700 dolara bir aracımız var. Bana öyle araçlar değil, bana daha büyük araçlar lazım. Ama bu aracı da değiştirmek istiyorum açıkçası. Şu aracı alabilirim belki. Yarın bir daha bakalım. Her gün yeni araçlar gelir diyor. Onun için gerek yok. Hemen bir reklam mağazamıza gidelim. Bakayım sen bana neler yapabiliyorsun. Bir gün kirala, maskot ve afiş. Afişe kasabanın birçok yerinde mağazaların reklamını gösterir diyor. Bir güne 250 dolarmış. 500, 3 güne 750. 500'e ver. 2 gün. Tamam, şu an aktif. Paramız var dediğim gibi. Onun için herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. En azından yapmadıklarımızı da bu bölümde yapalım. Finallerimizi veririz. Ondan sonra gidelim. Bir de işte kalan parayla da araba satın alırız bir tane. Ama hop, laps diye girdim içeriye. O kadar büyük ki artık dükkanım, depom. 4 tane de kutu taşıyabiliyorum.
Baba süper. Rafları da buraya dizelim. Aksiyon yeriydi burası. Diz hepsini. Dur. Gün atlatayım öyle dizeyim. Şimdi şöyle bir şey anlamış oldum. Kutular yokken kaldırırsanız gidiyor. Onun için arkadaşlar ne yapıyoruz? Kutular varken işlemlerimizi yapıyoruz. Ondan sonra kaldırıyoruz. Mesela bu adamlarla da ilgilenecek, bu müşterilerle de ilgilenecek bir tane eleman olması lazım. Onu da tutacaksınız, vereceksiniz. O bütün soruları cevaplayacak. Yani ben tek tek uğraşmak istemiyorum bunlarla mesela. Ben şu anda neyim eksik? İşte bu eksik, şu eksik, bu bundan eksik, bu bundan, bu yarış eksikmiş, o eksik, bu eksik. Gidip onları tamamlayıp onları getirmek istiyorum. Ama bunlar yüzünden mesela gidemiyorsunuz. Yani gidersiniz, bırakırsınız, kendi haline ne varsa görsün, ne yapıyorsa yapsın, alsın ya da almasın, umurunda olmaz. İnşa. Yani reklam verdik, daha çok müşteri geliyor şimdi. Bunlar ipuçlarımızdı. Arabamız orada. Koskoca bir depomuz var. Koskocaman bir dükkanımız var. Artık burayı hebele hübele doldurun istediğiniz gibi artık. Bundan sonrası oyun size kalmış. Özelliklerimizden de tamamını neredeyse geliştirdik. Tamam, macera. Yetenekler kısmından da şu aşağı bizim için en önemli kısım da ekonomi kısmı. Burayı komple geliştirdik. Sadece fiziksel ve araç kısımları kaldı. Bunlar da bizim için o kadar da önemli değil. Belki kutulan oyun limitini bizim için önemli olabilir. Onun haricinde gayet iyiyiz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Araçlar o kadar önemli değil. Zaten çok ucuza doluyor. Çok ucuza tamir ediliyor. Bir yerden sonra para artık sizin pek de umurunuzda olmuyor açıkçası. O zaman nasıl olsa burada şu an ben para satıyorum. Pardon, para basıyorum. Bugün de bitsin. Bugün de bittikten sonra artık oyunu finalleyip paketliyoruz. Dediğim gibi yapacağım herhangi bir şey kalmadı. Sadece dediğim gibi son an bir gidip araca bakarız. Ne tür aracımız var? Aracımızı yenileriz. Onun haricinde hatta gidelim yenilemeye. Araç galerisine bir gidelim. Her gün yeni bir araç geliyor demişti. Dün iki tane farklı bir araç vardı. Şimdi gidelim bakalım başka bir yeni aracımız var mı yok mu ona bakalım. Bakalım, evet. Birkaç araç daha var elimizde şu an. Hadi bakalım in. 3000 dolarımız var. Oy oy oy, araçlara gel. Bu bizim kullandığımız araç zaten. Bu 750 dolarmış. Cosmo Cruiser. 6 tane yük kapasitesi varmış bunun. Bunun da 6 tane yük kapasitesi var. Bu ne? Bunun 9 yük kapasitesi varmış. 1000 dolar. Bunu alalım. 1000 dolar. Nedir yani? En azından yeni bir araç almış olduk. Sen burada kal. Oy. Sese gel.
Şimdi şunun mazotunu fullleyeyim ben. Çıktık. Şimdi şuradan şunları ben bir alayım. Bagajı açtık mı? Ha, buraya bırakabiliyoruz. Tamam, çok güzel. Mükemmel. Burada neyimiz var? Neyimiz yok. Bir yarışımız yok. Onun haricinde diğer oyunlarımızdan var. Sadece diğer bölümde araç, ne tür araçlar görüyor ona bakmak amacıyla şöyle günü bitiriyorum. Tamam, Cosmo Crusher. 4 kapasiteli, 6 kapasiteli, 6 kapasiteli, 6 kapasiteli. Tamam, bizimkisi 9 kapasiteli, çok daha iyi. Yani bu saatten sonra yapabileceğimiz bir şey kalmadı çünkü. EBG'de yarış vardı. Gidip bir EBG'den yarış oyunlarımızı alalım ve günü de bitirelim artık. Bölümü de bitsin böylece. Ya mükemmel bir araç kullanma sistemi beklemiyorum ama çok küçük. Bayağı küçük yani araç kullanımı. Biraz daha böyle soft olabilirdi. Normalde iş yerinde 20'şer tane olurdu. Şimdi 25'er tane var oyunlarda. Gayet güzel. 2800 dolar paramız var. 321 XP'miz var. Şimdi şuna versek. 170'e buna versek. Fiziksel de fullledik. Gayet güzel. Yapacağımız herhangi başka bir şey kalmadı. Aksiyonlarda satılıyor. Her bir oyunumuz satılıyor. Neredeyse her oyunumuzdan elimizde bol bol bulunmakta. Bir XP'miz kaldı. Yani sonuna kadar harcadık artık. Yapacağımız da bir şey kalmadı artık bu oyunda. Game Store Simulator'dan artık final veriyoruz arkadaşlar. Siz kendi dilediğiniz gibi, istediğiniz gibi dükkanınızı döşeyebilir, dekorasyonlarla süsleyebilirsiniz. Birer raf değil de böyle beşer raf oyunlar yapabilirsiniz. Reklamlar verebilirsiniz, farklı araçlar alabilirsiniz. Bunlar tamamıyla size kalmış. Yapılacak başka herhangi bir şey kalmadı. Yeni arabamızı aldık. 2 tane arabamız var. En büyük dükkana sahibiz. En büyük depoya sahibiz. Elemanlarımız var, güvenliğimiz var, kasiyerimiz var. Bu kadar yapacak daha başka bir şey de kalmadı. Başka bir simülasyon oyununda görüşmek dileğiyle. M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çanı açmayı unutmayın. Bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.